Seçimler dolayısıyla biz de takip ediyoruz. E, bu gönüllülük üzerine günlerde seçimler dolayısıyla biz de takip ediyoruz. E, bu gönüllülük üzerine, fedakarlık üzerine çokça şeyler konuşuluyor, ediliyor. E, kabulümüzdür. E, bu oda başkanları ya da kooperatif başkanları maaş almazlar mı efendim? Gönüllü mü çalışırlar? Bu, bu nedir buradaki durum?
Şimdi oda başkanlığı e, oda statüsüne girdikten sonraki süreçte yaklaşık e, doksan üçte rahmetli Özal döneminde de yüz üyesi olan dernekler oda statüsüne e, dönüşebilir diye bir yasa çıkmıştı. O yasaya istinaden biz oda statüsüne girdik. Şoförler odası, esnaflar odası, e, Demir ve Madeni Sanatkarlar Odası olarak o statüye girdik. Ben oda başkanlığım süresi içerisinde bir lira maaş almadım. Halen daha almıyorum.
Hak, hakkınız var mı almıyorsunuz?
Neden? Hakkımız var, almıyorum. Almadılar. Yönetim kurullarını da almadı. Huzur hakkı almadılar. Ee, odanın mülkiyetini edindik. Genel sekreterin maaşını, sigortasını, e, telefonunu, genel giderlerini falan hepsini karşı, karşılama kaydıyla. Zaman zaman e, maaşta üyelerimizden aidatla dönüyor e, odalar. Zaman zaman cebimden e, genel sekreterin parasını ödedim. Ha bunu diyeceksin ki niçin yaptın? Ben nereden geldiğimi biliyorum. Sanayinin içerisinden geliyorum. Sanayinin içerisindeki o insanların alın teriyle, göz nuruyla, yağla, pasla uğraştığını gördüğüm için e, bir abi konumunda bana dediler ki bana hiçbir rakip çıkmadı. Rakip çıkarsa da ben bu işi bırakıyorum.
Çıkmaz o zaman.
Çünkü neden e, bırakıyorum? E, sebebi de şu. Niçin varsın o zaman? Merkezde olduğumuz için ben o insanların her iki sanayi sitesinin, sanayi sitesinin de kurucularındanım sokaktaki. Bu bir e, gönül işi, Gürol Başkan'ın dediği gibi bir hizmet e, işi. E, bunun için e, var olduk biz. Oda statüsündeki şey, Mehmet Başkan az önce bir şey söyledi. Mehmet Başkan e, seçilir seçilmez karşısında genel sekreterinin e, emekli olması söz konusu oldu. Beraber Ankara'ya gittik. Federasyona gittik, konfederasyona gittik.
Gürol Başkan da var.
E, Gürol Başkan da vardı. Hep beraber Odalar Birliği Başkanımızı da aldık Düzce'de.
Mustafa Kayıkçı.
E, Mustafa Kayıkçı arkadaşımızı da aldık. Hep birlikte, yanlış anlaşılmasın, para istemeye gittik. Çünkü neden? E, O zamanki zamanda e, kıdem tazminatı yetmiş beş milyondu.
Yetmiş dört bin dört yüz on sekiz lira.
<laughs> Yani bu parayı e, odada para yoktu. E, odada para olmamasına rağmen biz e, Mehmet Başkan orada özveride bulundu. İşte Esnaf Kefaret Kooperatifinde para e, çıkardık. Kızımız mağdur olmasın diye tazminatını ödedik. Bundan sonraki süreçte de ben daha önceden üye sayısı az olan bir oda başkanı olarak e, her yıl bir maaş, iki maaş şey yaptım. Genel sekreter için tazminat hesabı açtırdım bankada. E, yaklaşık kırk elli bin lira para biriktirdim orada. Genel sekreterimin parasını, e, maaşını ödeyemez halde bile o paraya dokunmadım. Sebebi de şöyle, cebimden verdim. Mesele olan e, şu. Benim üyelerimin e, veya esnaflar odasının üyesinin, şoförler odasının Akçakoca'ya bir hizmet ediyoruz. Yani bu her şey e, para değil. Burada bir maneviyat var. Allah razı olsun e, denmesi söz konusu. Mesela üyelerimizin biz e, aylık şeyini tutuyoruz. Muhasebesini tutuyoruz. kırk liraya, otuz beş liraya. Bir muhasebeciye gitseniz aylık yüz elli lira, iki yüz lira alır sizden. Onun için bu bir hizmettir. Allah rızası için. E, bugün varız, yarın yoğuz. Ben öbür tarafa bir gittim geldim. Demek ki dualar kurtardı bizi. O yüzden e, bu şekilde hizmet e,